Göklerde bulunan meleklerin tesbihlerini yazacağım dedim. Söz verdim mi size? Bekliyor muydunuz? Niye bekliyordunuz? Hiçbir şey beklediniz yok. Yattınız aşağı. Mübarek adamlar. Bir insan hesap sorduğu yok. Hoca nerede bu tesbihler? Anlattın anlattın sevabını. Yedi kat gökler, melekler şunları okurdu dedin. Ha bu dergide yazmadın. Yazmasaydın bir kişi bir şey diyecek miydi? Yok, biri der. Bir iki tane var öyle hakkını arayan. Çok seviyorum onlara. Bir iki tane çıkıyordu öyle hakkını arayan. Bu manevidir. Ebedi size kalacak bu tesbihler. Vallahi billahi tallahi arşın sahibine yemin ediyorum. Şu dünyanın tümünü sana tapulasalar ya da bu tesbihleri bir kere okumak sana nasip olsa, hangisini tercih etmen gerekir? Bu tesbihleri bir kere okumayı tercih etmen gerekir. Neden? Birinci kat semanın melekleri, ikinci kat semanın üçü, yedi kat sema, Sidretül Münteha, Levh-i Âlâ, Kalemi Âlâ, bütün semavatın tabakatındaki melaike hazaratı bu tesbihleri yapıyor. Biri onu, biri onu, biri onu. Ben size ne yaptım? Nasıl ki beş vakit namaz, kimi rükûdaydı, kimi secdedeydi, kimi tehiyyattaydı, değil mi? Ne oldu? Hatta iki secde nereden geliyor? Niye iki secdede tek rükû, iki secde? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam verdi meleklere, secdeden kıyamete kadar secdedeler. Kaldırdılar başlarını, ve aleykümselam dediler. Bir daha ikinci secdeye vardılar. Yani ikinci secde değil, devam edecekler işlerine. Ondan iki secde bize geçti. Anladın? Bütün meleklerin amellerine hayran kaldım ya Rabbi. Nasıl biz acizin ümmetler, benim ümmetlerim. Yemek derdi var, içmek derdi, birkaç senelik ömrü var. Onun da çoğu çocukluk, mocukluk kazandı, harcadı, bitti gitti. Bunlar nerede fukara gelecek ahirete? Mevla buyurdu ki sana bir namaz verdim. Bütün meleklerin amellerini onda topladım. Ha işte bütün meleklerin tesbihlerini ben de burada size amel ettim, topladım. Allah aklıma getirdi. Dedi ki bunlara şimdi bir sübhane zil mülki vel melekütte, haftaya yaz sübhane zil izzeti vel ceberut. Bunlar birbirine denkleyemezler bunu. Hepsini bir araya getireyim, bir kere de okusunlar dedim. İlham oldu bana. Ben de bunu cem ettim buraya. Ve burada Miraç gecesi sema tabakalarında tesbihle meşgul olan birçok melekler görmüş. Okudukları tesbihleri okuyanlara bir kere okusa bütün o meleklerin kıyamete kadar ki o tesbihin sevabının misli yazılıyor. Bir kere okusa. Hepsini ben size yazdım. Ramazan tesbih ayıdır. Bir Sübhanallah 1000 kat katlanıyor. Ramazan'dan dolayı. Onun için bu tesbihler işten başlayın. Ramazan-ı Şerif'te de amel edersin. Sayfa Davud Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam'ın Mescid-i Aksa'nın kapısını açtığı dua 95'te düğümlü işler için. Evlenemeyen kızlar.
Düğüm oluyor, sıkıntı, iş çözülmüyor. Gidiyor gidiyor kız istiyor, kız vermiyorlar. Bu da düğümlü durumda. Yani kapılar kilitli, iş arıyor, gidiyor gidiyor, iş bulamıyor. Anladın? Düğümlü. Düğümleri çözen salavat-ı şerife mesela, hele ki Şaban ayında. Bu duada o düğümleri çözmek için Allah'a bir dua dersin, Resulullah'a da bir salavat edersin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Sayfa 95'te kapıları açan, kilitleri açan. Sayfa 95'te göklerdeki bütün meleklerin duaları. Anladınız mı? İnşallah Rabbim amel etmeye muvaffak eyleye. Amin. Allahümme amin.